Hakikaten. Sarp yanlışlıkla aldı kill. Hadi siz gel. Bak ben buradayım. Elimi vuruyorum. Sarp gel.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Arda nerede? Heh. Aynen. Ben bu arada iki elde de videodayım ha.
Nereye gittin lan?
Buradayım lan. Tamam. Ben önceki elde videodaydım. Şu anda videodayım. Bu arada söyleyeyim. 19 kişi kaldı. Biri gitti. Ben evet. Altın varmış alayım. Oo, fena altın. Bana altın lazım. 4 2 tane daha altın lazım bana. Ay 3 tane daha. Arda neredesin gel. Altın ah buldum. Aha bir tane daha. Ama Sarp şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben şu an videodayım da sizin sesiniz gelmiyor. Artı alt artı yok. Windows artı G yapınca sizin sesiniz gelmiyor. Arda altını salsaydın lan. Yay alacağım. Pusulanı göster. Pusulanı göster. Sen pusulanı göster. İnandın mı şimdi bana? Sarp sen neredesin? Geldim geldim. Arda neredesin? Sarp nerede? Ya bana da lazım. Sarp sen neredesin? Gelin beraber. <laughs> Pusulam da vardı. Basit ya. Videoda, o yüzden videodaydım. O yüzden videodayım şu an. Olsun olsun. Ben girişi sonradan yaparım. Aa, aynı anda aldılar birbirlerini. Yanlış kişiye vurdu. Tamam.
Ben pusulayı hileyle aldım. Şeyle, altınla. Ha. 5 altına. Kaç kilo aldım lan? 8. Tamam. Pusulama elimde. O iki kişiyi birden aldım. Oha! İki kişiyi birden aldım. Kaç kill biliyor musun? O 15 kill falan aldım değil mi Arda? Efsane oynadım yalnız ha. Sarp, diyeceklerin var mı bu güzel oyuna karşı? Videodayım bu arada. <laughs> Yani üzücü değil mi? Bir yere daha girelim madem arkadaşlar. Durduramıyorum ki. Zaten senin sesin fazla gelmiyor bir de. Sen de hayır hayır, videoda gözükmüyor. Artı altı Windows artı G'de gözükmüyor. Ama belki geliyordur ses. Tamam. Hani? Evet benim. Biraz shift basayım. Yapışkan tuşu açıldı. Çaktırma arkadaşlar. Direkt kutusunun oradaydım da. Arda gel. Gitme. Ben neredeyim? Sarp, bu sen misin? Aa, Sarp! <laughs> Sakın Sarp, sakın. Sarp sakın. Sarp sakın Sarp. Hadi at, hadi at, hadi at. Sarp'a bak. Açık değil ha. <laughs> Sarp zıpla, Sarp zıpla. Sarp bu mu lan yoksa? Sarp busun sen. Gel. Gel gel, Sarp burada. Gel Sarp buraya. Evet buradasın. Gel, arkandayım. Zıplıyor Sarp, zıplıyor. Bak. Ah. Eğer Eymen'miş lan bunun adı. Pardon.